Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşınızla beraber nasıl skill öğrenebilirsiniz, nasıl kendinizi geliştirebilirsiniz onu göstermek istiyoruz. Genelde herkes alıştırmayı biliyor mesela, alıştırmayı beraber yapmak istiyorlar ama öyle olmuyor. Burada derecesiz oyun, rekabete dayalı Spike'a hücum, özel oyun var. Özel oyun modundan yapıyorsunuz bunu. Biz arkadaşımızı davet edelim hemen göstermek için. Evet, geldi. Eğer birbirinizi ateş etmek istiyorsanız, birbirinizi öldürmek istiyorsanız arkadaşınız karşı takımda olacak. Mesela ben savunuculardayım, arkadaşım saldıranlarda. Hileleri açık yapacaksınız arkadaşlar. Bunu e, yapmamız gerekiyor çünkü skill'lerinizin sürekli açık kalması lazım. Hani skill'leri kullanmayı öğreneceksiniz. Skill'lerle neler yapabildiğinizi görmek açısından hilelerin açık olması lazım. Son, daha sonra oyun içinde de bir ayar lazım zaten bunun için. Ka- grup kapalı olsun. Yabancı olmasına gerek yok. Haritayı da modu da kendiniz belirleyebilirsiniz. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Oyun içindeki ayarlarını gösterelim. Buradan karakterinizi seçebilirsiniz. Mesela ben Sage seçeyim.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Bu alıştırma modundan farklı olarak arkadaşlar sizde aktif olan karakterleri size veriyor. Ajanları size veriyor. Hani elinizde olmayan bir ajanı alamazsınız. Bunu söyleyeyim öncelikle.
Kökü sağlam olan en sert rüzgarda bile savrulmaz.
Bilmediğiniz, kazanmadığınız ajanla oynayamıyorsunuz. Çünkü bu da bir bakıma hani özel oyun, hani karşı takımla yarışma amacında da yapılmış bir şey. Counter Strike vesaire, hani oda açıyorsunuz, kendinize ait oluyor o yönde. Bu da bir oyun çeşidi, mod diyelim. Şimdi arkadaşlar oyun içindeki ayarları işte e, skill'lerinizi mesela şu an görüyorsunuz, bizde altta skill'ler kapalı mesela C skill'i, Q skill'i, E skill'i açık sadece. O da oyunun başında verdiği için normal olarak. Ulti zaten açık değil. Şimdi onun ayarlarını yapacağız beraber. E S C'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Karşılaşma, genel, kontroller, nişangah, görüntü, ses ve hileler. Hilelere basıyorsunuz. Size hileleri açık yapmanızı söylememin, söylememin sebebi buydu arkadaşlar. Hani hileler açık olduğu zaman siz buraya girip hileleri, hilelerle ilgili ayar yapabiliyorsunuz. Aslında hile dediği oyun ayarları bir bakıma. Oyun içinde istediğiniz şeyleri buradan görüyorsunuz.
Karşılaşma, karşılaşma sayacını duraklat. Buna gerek yok arkadaşlar. Duraklatmayın. Hiçbir faydasını görmedim. Yani sayıyor. Kesin sayıyor yani. Ben bulamadım nasıl saymayı iptal edeceğimizi. Ghost arkadaşlar, Ghost'u söyleyeyim. Sonra denemek isterseniz denersiniz. Ghost'ta tuş atıyorsunuz. Tuş atadıktan sonra o tuşa bastığınızda karakteriniz uçuyor. Hızlı hareket ediyor vesaire. Hani hayalet gibi davranıyor diye. Ghost hayalet demek zaten. Sınırsız yetenek, bunu açık yapıyorsunuz.
Ultim hazır.
Sınırsız cephane, bunu da açık yapın. Charger vesaire uğraşmayın. Sınırsız charger, sınırsız kredi, para, alışveriş açık. Hasar görmezliği siz bilirsiniz arkadaşlar.
Son otuz saniye.
Ölünce karakterinizin özelliklerini görmek açısından iyi olur aslında bu. Mesela Reyna'yı ben video olarak çektim. Reyna'nın özellikleri genelde ölülerin ruhunu emmek olduğu için onu eğer bunu kaparsam, açık yaparsam hasar görmezliği, Reyna hiçbir şekilde kullanamazdı onu. Karşı taraftaki kişi ölmeyeceği için benim arkadaşım onu kullanamazdı.
Son on saniye.
O yüzden ben bunu kapalı yapmıştım. Otomatik yeniden doğma, bunu açık yapın arkadaşlar. Ghost zaten kapalı, eğer uçmak istemiyorsanız ayarlardan çıkıyorsunuz.
Senin de ateşini söndüreceğim Phoenix.
Gördüğünüz gibi bütün skill'ler açık. Şimdi istediğiniz gibi skill'leri falan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu satın alma evresinde olduğu için kullanamıyoruz şu an. Bunu nasıl kapatıyoruz bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden açık kalıyor. Eğer saymayı duraklatırsanız bu saymıyor.
Ah!
Sıkıntı oluyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde azalmıyor skill'leriniz.
Ah!
Sürekli aktif. Hepsini kullanabilirsiniz.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Duvar kurabiliyor.
Duvar kuruldu.
Eğil arkadaşınızı hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Ultimiz dahi açık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bugünkü videomda bunu anlatmak istedim. Çünkü bunu gerçekten yani saçma olmuş bana göre, bu kadar zor olması saçma, oyun içinde ayar falan yapılması. O yüzden anlatma gereği duyduk biz. Bu arada ajan videolarımla ilgili bilgi edinmek istiyorsanız arkadaşlar i tablosundan videoların sonunda görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.